Hollanda'daki otoyolda ilginç bir olay yaşandı. Otoyolda ilerleyen ve bir bankaya ait olduğu tahmin edilen zırhlı araçta bulunan paralar yola saçıldı.
Wat gaat u met dat geld doen?
Paraların araçtan nasıl saçıldığı henüz belirlenemezken, otoyolda ilerleyen araç sürücüleri yola saçılan paraları görünce büyük bir şaşkınlık yaşadılar. İlk önce bunun bir şaka olabileceğini düşünen sürücüler daha sonra paraları toplamaya başladı. Sürücülerin para topladığını gören diğer araç sürücüleri de araçlarını durdurarak onlara katıldı. Sürücülerin yola saçılan paraları toplamaları bölgede bulunan bir televizyon kanalının kameramanı tarafından saniye saniye görüntülendi. Olayı duyan polis ekipleri otoyola gelerek otoyolu trafiğe kapadı. Sürücülerin toplayamadığı paraları toplayan polis ekipleri daha sonra yolu trafiğe açtı.